Yaşlanmayı yavaşlatan beş besin, kırk yaş üstü için tavsiyeler. Yaş ilerledikçe vücudumuzdaki hücreler yıpranmaya başlar, ancak doğru besinlerle bu süreci yavaşlatmak mümkündür. Bilim insanları bazı besinlerin antioksidan, vitamin ve mineral bakımından zengin olduğunu ve yaşlanma belirtilerini geciktirdiğini ortaya koymuştur. İşte kırk yaş üstü herkesin mutlaka tüketmesi gereken beş gençlik iksiri besin. Birinci avokado. Cildinizi gençleştiren yağ deposu. Avokado, cildi besleyen sağlıklı yağlar ve E vitamini açısından oldukça zengindir. Bu süper besin, cildinizin nem dengesini koruyarak kırışıklıkların oluşumunu geciktirir. Ayrıca içerdiği glutatyon sayesinde toksinleri temizleyerek yaşlanma sürecini yavaşlatır. Günde yarım avokado tüketmek cildinizi içeriden besler. İkinci yaban mersini, güçlü bir antioksidan kaynağı. Serbest radikaller cilt hücrelerine zarar vererek yaşlanmayı hızlandırır. Yaban mersini, yüksek miktarda antioksidan içeriğiyle serbest radikallerle savaşır ve cildin elastikiyetini korur. Düzenli olarak tüketildiğinde hafızayı güçlendirdiği ve kalp sağlığını desteklediği de bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Üçüncü ceviz, beyin ve kalp dostu süper besin. Ceviz, omega üç yağ asitleri bakımından oldukça zengin bir besindir. Omega üç, beyin sağlığını koruyarak yaşa bağlı unutkanlığı önlemeye yardımcı olur. Aynı zamanda kalp sağlığını destekleyerek damarları esnek tutar. Her gün bir avuç ceviz yemek genç ve dinç kalmanızı sağlar. Dördüncü yeşil çay, ömrü uzatan gençlik içeceği. Yeşil çay, içerdiği kateşinler sayesinde hücre yenilenmesini destekler ve cildin daha sıkı görünmesini sağlar. Ayrıca metabolizmayı hızlandırarak kilo kontrolüne yardımcı olur. Günde iki üç fincan yeşil çay içerek yaşlanma belirtilerini geciktirebilirsiniz. Beşinci zeytinyağı, Akdeniz'in gençlik sırrı. Zeytinyağı polifenoller ve E vitamini bakımından zengin olup cilt sağlığını destekler ve iltihaplanmayı önler. Düzenli tüketildiğinde kalp damar hastalıklarına karşı koruyucu etkisi olduğu da bilinmektedir. Salatalarınıza ve yemeklerinize ekleyerek sağlıklı ve genç bir vücuda sahip olabilirsiniz. kırk yaş üstüyseniz bu besinleri günlük hayatınıza dahil ederek cildinizin ve vücudunuzun genç kalmasını sağlayabilirsiniz. Sağlıklı beslenme, düzenli egzersiz ve yeterli uyku ile genç ve enerjik bir yaşam sürmek mümkün. Bu tür faydalı bilgileri kaçırmamak için kanalımıza abone olun ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.